Herkese selamlar arkadaşlar. bir sıfır EcoSport videosuna hoş geldiniz. Bu ikinci video olacak bu otomobille alakalı. Ee, daha önceki videoyu çok sevmedim. Çok detaylı olmadı o video. Bir video daha yapayım dedim. Çünkü o videodan bile çok fazla soru soran oldu arabayla ilgili. Arabayı merak edenler var. Yani nasıl bir otomobil alınır mı alınmaz mı diye. Şimdi alınıp alınmayacağı konusundaki e, kendi tecrübelerime dayanacağım ve sizlere bunları aktarmak istiyorum. Şimdiden iyi, keyifli seyirler. Ayrıca kanala yeni geldiyseniz abone olursanız sevinirim. Araba bir buçuk senedir falan bizde. Bu otomobili ilk kendim şahsi olarak aldım. Şa-, e, kullanmak için aldım. B M W F otuzu sattıktan sonra bir otomobil kiralamıştım. Tesadüf olarak o otomobille Ford bayisinin önünden geçerken içeriye girdik. Dedim ki hani kiralık bedeli o zaman çok pahalı. Pahalıydı. Yani otuz bin lira falan veriyordun. Şimdi kaç paradır bilmiyorum. Hyundai Bayon'du. Dedim ki aylık otuz bin lira bu otomobile verene kadar işte taksit ödeyeyim, kendi arabam olsun mantığıyla Ford bayisine girdik. Oradaki Clio'lara bakıyordum. bir sıfır bildiğiniz standart Clio'lara bakıyordum. Ee, Clio'ların fiyatı o dönemler sekiz yüz bin liralar bandındaydı. Bu arabada kenarda duruyordu. Daha önceden arabayı biliyorum bu arada. Ee, görmüştüm, çok var tabii ki. Ee, ama e, arka tarafını çok sevmiyordum. Ön tasarımını çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ama arka tarafını gerçekten hala sevmiyorum. Ee, ya dedim bir de şuna bakayım diyerek bu arabaya bindim. Clio'da hiçbir şey yoktu. Standarttı Joy paket sanırım. Veya Touch neyse bilmiyorum o arabanın e, dolu veya boş paketlerini. E, hiçbir şey yok. Yani standart bir Clio, arka camlar bile manueldi. Bu arabaya bindim. Araba gerçekten bindiğim zaman hissiyat olarak çok keyif verdi bana. Yani arkası o an aklımdan çıktı. Arkayı boş ver. Hani arabanın sana verdiği şey, e, hissiyat önemli diye kendime odakladım ve gerçekten bir suyun içine biniyormuşum gibi hissettim. Araba zaten B S U V, B S U diye geçiyor. Ee, özelliklerine baktım ve iç trim malzemelerine baktım. Clio'da her taraf plastikken bu arabanın kapıları, şuraları deri. İşte plastikleri daha sert, daha trim sesi az olan bir otomobil olduğu için direkt ben dedim ki Clio'yu alacağım ama bunu alırım. Çünkü Clio'ya sekiz yüz bin lira istiyorlardı. Bu otomobili biz yedi yüz elli bin liraya aldık o dönem. Bugün de piyasasına bakacak olursak biraz yükselmiş. Biraz değil, bayağı yükselmiş. Hani dokuz yüz bin liradan aşağı temizi yok. Benim arabam style paket. İki pakette geliyor. Bir S T, bir style olmak üzere boş paketi yok bu otomobilin. E, style paketleri de dolu diyebiliriz. Özelliklere gelecek olursak kablolu CarPlay, çarpışma önleyici, arka park sensörü, dijital klima, start stop, ondan sonra başka neyim var? Hız sabitleyicim, limitörüm, e, var. Şimdilik bu kadar yeter herhalde. Aklıma gelenleri sayıyorum. Eksikler varsa siz tamamlayabilirsiniz. E, zaten dolu dolu bir araba. Clio'dan sonra bu araba bana gerçekten böyle çok üst segment bir araba olarak geldi. Aldım o dönem ve e, şu an hala kullanıyoruz. Annem kullanıyor daha çok. E, ben Focus'a geçtikten sonra bunu anneme bırakmıştım. E, keyifli bir otomobil. Dediğim gibi özellikle kadınlar için şehir içerisinde kullanılacak çok tatlı bir araba. Değerlendirebilirsiniz. Aklınızda soru işaretleri varsa o soru işaretlerinizi e, bu videoda gidermek istedim. Araba yüz yirmi beş beygir, yüz yetmiş Newton metre torka sahip. altı ileri tam otomatik bir şanzımana sahip. Dediğim gibi hem manuel hem e, otomatik olarak geldi. Benimki otomatik olanlardan zaten şehir içerisinde, büyük şehirlerde maalesef e, manuel artık yoruyor insanları. Normalde manuel araba kullanmayı seviyorum. Ama e, artık tercihimiz otomatik oldu. E, vites geçişlerini çok hissettiren bir araba değil. E, o konuda da sizi yormayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. E, keyifle kullanabileceksiniz. İç hacmi çok geniş. Ön taraf ve arka oturma hacmi. Bu arabanın tek sevmediğim tarafı, yani iki sevmediğim yanı var. Arka tarafın görünüşü ve bagajın kullanımı. Bagajı biraz dar. Yani iki kişisinizdir veya üç kişilik bir ailesinizdir. Hayli hayli yeter. Onu öncelikle söyleyeyim ama dört kişi olduğunuzda işte uzun yola çıktığınızda birazcık üzebilir. Üzebilirden kastım arkası tavana kadar dolabilir. Öyle söyleyeyim. Ama yeterli mi? Yeterli diyelim. Hani bana göre e, yeterli değil ama normalde standart ailelere göre yeterlidir diye düşünüyorum. Ee, böyle bir otomobil arkadaşlar. Şehir içerisindeki yakıt tüketimi sekiz litrelere kadar düşürdüm. Daha altına da düşürülenler tabii ki var. Ama siz sekiz litre olarak bu video, bu videoda e, şey yapabilirsiniz. E, aslında sekizi ortalama, yani karma yakıt alalım. Normal şehir içerisinde yedi buçuk litrelere kadar düşer. Şehirler arasında çok daha fazla düşüyor. Bir dakika, yanlış oldu. sekiz litre şehir içerisinde olur. Kusura bakmayın. Ee, şehirler arasında da çok daha az olacaktır yani. Ortalaması yediye falan gelir. Orada biraz e, değişik bir benzetme oldu. Kusura bakmayın. E, yani standart bir otomobil kullanım alanlarını birazdan göstereceğim. İçin dışını göstereceğim size. Ankara'da biraz yağmur var. Aslında dün arabayı çok güzel yıkatmıştım. Parlıyordu. Yani temiz göstereyim istedim. Şimdiden kusura bakmayın. Biraz kirli göreceksiniz. Ee, şimdilik arabanın içinden anlatacaklarım, aktaracaklarım bu kadar. Ee, yakıt, şey yakıt diyorum, özür dilerim. Ee, servis bakım ücretine de değineyim. Geçen gün servisten fiyat aldım. Bu araba şimdi yetmiş dört binde, yetmiş beş, yetmiş beş binde bir daha bakıma girecek. on beş bin kilometrede bir bakıma giriyor bunlar. Bilginiz olsun.
Ee, yedi bin lira düz bakım parası istediler. Dışarıda da beş liraya yaptırırsınız. Yani çok fazla oynamadan yedi bin lirayken dışarıda üç liraya sanmıyorum yaptırabileceğinizi. Ee, yedi bin lira dediler. Ee, doksan bin kilometrede bujiler değişecek dediler. Bujilerimde bir sorun yok. Ama kontrol ettireceğim. Değişmesi gerekiyorsa bujileri de değiştireceğim. Artı dört bin lira da bujiler için istedi. Yetkili servis. Bilginiz olsun. Bu araba komple yetkili servis bakımlı olduğu için ben yetkili servisten devam edeceğim arkadaşlar. Ee, şimdilik arabanın içiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Birazdan dışını, dışına geçeceğim ve dışından anlatacağım size. İzlediğiniz için teşekkürler. Arabayı biraz dıştan göstereyim size. Ee, dediğim gibi yıkatmıştım aslında ama yağmur olunca biraz kirlendi. Kusura bakmayın tekrardan. Tam olarak söylemek istediğim şu. Önden çok tatlı gözüküyor. Ben seviyorum yani. Tasarım olarak çok seviyorum. Ama arkaya doğru geçtiğimizde <laughs> şu olay beni bitiriyor. Yani şurayı birazcık daha spor yapsalarmış. Şu hattı birazcık daha spor yapsalarmış daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Belki de şu stop seçimi bunun için doğru bir seçim değil. Bilmiyorum. Bu tamamen şahsi fikrim. Sizin de fikirlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Dışıyla ilgili şöyle bir döneyim arkadaşlar. Ee, hemen bagajı göstereceğim. Bagaj şeyi burada, düğmesi burada. Stopun içinde. Dediğim gibi Amerikan tarzı açılıyor. Ya hem güzel hem güzel değil. Çok kullanışlı gelmiyor bana, bilmiyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ee, küçük bir bagajımız var. Litresini bilmiyorum. Dediğim gibi detaylı bir araba inceleme videosu değil bu. Sadece arabayı tanıtmak için size çekiyorum. İşte bir yastık boyu bagajımız var. Yani spor çantası. Üstüne iki üç tane çanta. Gerçi yeterli ya. Ben biraz abartmış olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi hemen arkaya geçelim. Ee, hatta öne geçelim. Bir çok fazla anladığım şeyler değil bu. Diz baş mesafesi olayları da yapalım. Sağ taraf gayet arkada. Ee, şu an oturma alanı olarak keyifli. Yan tarafımız şu şekilde. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Ön kısım böyle. Arkada çok rahat birisi oturabilir. Arka ceplerdeki e, kapı cepleri çok yeterli değil. Sadece bir küçük su alabilirsiniz buraya. Ama ön kapı cepleri yeterli yeterince. Şöyle göstereyim. Saklama alanı olarak e, birçok alanı mevcut arabanın. Şurada bardaklıklarımız var. Burada bir saklama alanımız var. Kolçağı ben taktırdım, bilginiz olsun. Bunlar kolçaksız geliyor. Artık o sizin e, zevkine, zevkinize kalmış. E, yolcu tarafında şöyle bir cep var. Buraya telefon, cüzdan vesaire koyabiliyorsunuz. Pratik oluyor.
Torpidomuz da bu şekilde. Küçük ama yeterli. Üst tarafta şöyle bir alanımız var. Buraya da işte gözlük vesaire koyabilirsiniz. Kablolu CarPlay'imiz var. Dediğim gibi dijital klimamız burada. Start stop'umuz burada. Kaydırma önleyici düğmemiz burada. Ee, hız sabitleyicimiz ve limitörümüz bu kısımda. Menü kısmımız bu şekilde. Göstergelerimiz de şu şekilde arkadaşlar. Zaten direksiyon standart Ford direksiyonu. O yıla ait olarak. Burada da bir gözlük kabımız var. Arabayla ilgili çok da detaya girmeye gerek yok. Zaten internette var. Birçok videosu var. İzleyebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bir detay videosu çekmek istedim size. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili yanlış söylediğimi düşündüğünüz yerler varsa düzeltirseniz sevinirim. Ee, arabayla ilgili fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeni geldiyseniz tekrar belirteyim. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.